Ne oldu? Bak. Anne. Hadi gel. Hadi gel gidelim. Hadi gel gidelim. Hadi gel gidelim. Hadi gel gidelim. Hadi gel çocuklarına gidelim. Gel bakalım. Çocuklarına ciğer taşıyacağız. Hadi gel pisi. Gel. Gel. Tamam gel. Gel. Bakın ciğeri almışım elime. Tamam hadi gel gidelim. Hadi gel. Gel benim çocuklarına götürüyorsun. Tamam gel. Gel pisi. Gel. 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 İnanmıyorsunuz değil mi bana? Bak bu sefer ciğeri vermedim ona. Gel. Pisi gel. Hadi gel gel. Pisi gel. Yaralı ceylan sen, sen git. Pisi gel. Bakın ben gidiyorum, o da benim peşime gelsin. Ciğer de elimde. Kuru mamayı taşıyamadığı için ciğeri götürüyorum. Gel pisi gel. Bak. Allah canımı alsın ki çocuklarının peşine geliyor. Gel. Allah canımı alsın ya. Böyle bir şey var mı ya? Kur'an çarpsın. Bak ciğer elimde. Hiç açmadım bile ciğeri bu sefer. Geliyor ha, zannetmeyin gelmiyor. Gel. Gel pisi gel. Gel gel, ben senin o çocuklarına kurban olayım. Gel. Gel pisi gel. Heh. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bu arada klinikte bir tane canımız var. Parmağı kopmuş. Günlerdir Ağrı sanayisinde aç ve susuz kalmış bu canımız. Bir parmağı da kopmuş. Buna destek talep ediyoruz arkadaşlar. Gel. Pisi gel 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 gel. Gel ben senin çocuklarını aç bırakır mıyım? Gel. Ya gelmiş benden mama istiyor. Kur'an çarpsın. Allah yukarıda biliyor ya. Gel pisi gel. Bak diğeri de geldi. Bak yaralı da geliyor bak. Gel. Gel. La benden önce gelmiş bu siyaha buraya. Vay alçağa bak. Hazineyi buldum ben sizin. Gel. Gel pisi. Pisi gel. Ay köpek varmış. Gel pisi gel pisi gel pisi gel. Hah. Sen sen oğlum sen ne ara dükkana geldin lan? Oğlum sen dükkanın önündeydin daha az önce. Oğlum çok çakalsınız lan. Yemin ederim çok çakalsınız. Çıkın bakalım. Buraya bu çocuğa getirdim ben bu ciğeri. Size getirmedim. Bakın. Açtım böyle buradan. Tamam arkadaşlar. Orada kimse var mı? Şöyle açtım. Gel. Açtım ciğeri. Bak. Gel gel gel. Gel senin çocuklarına getirdim. Bak geldi. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın. Tamam gel, o senin çocuklarının gel. Hadi ben biraz uzaklaşayım, sen al bakayım çocuklarına taşı. Taşı millet görsün. Annelik nasıl bir duygu millet görsün. Hadi taşı. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Dükkanın önünden buraya kadar. Hadi al. Taşı bakalım. Hadi. Gördünüz mü?
Gördünüz değil mi? Bak şimdi ciğeri alacak. Hah, koca bir parçayı aldı. Çocuklarına taşıdı. Gördünüz mü kendi gözlerinizle arkadaşlar? Gördünüz değil mi? Bunlar da benden önce buraya gelmiş. Demek ki kediler birbirine haber veriyor. Demek ki kediler birbirine haber veriyor. Gelin burada mama var. Oğlum, oğlum burası hayır kurumu değildir yavrum, öyle siz birbiriniz. Gel. Sen ne işin var orada? Dur ben sana bir parça vereyim. Dur ben sana da bir parça getireyim. Dur bir parça da sana vereyim. Sen de bugün bir keyif yap. He. Dur bu büyüktür. Heh. Tamam. Gel. Pisi gel. Pisi gel. Gel pisi gel.